Evet, mikserden bir güzel geçirdim. Bembeyaz. Böyle köpükleriyle sanki şimdi böyle inekten sağmışız gibi bir sütümüz var. Gel bakalım Berfincan. Bakın köpük köpük. Şimdi biz bunu...
Bu mu?
Yok bebeğim, onun bir büyüğünü getirir misin lütfen?
Yok ki.
Süzüyoruz. Ya Kayra bebekliğinden beri ağzına böyle pütürlü gelen şeyleri sevmiyor. Pütürlü olan gıdalardan da her zaman böyle ya ayıklıyorum ya da böyle süzüyorum. Bunu süzünce daha rahat içiyor. Ama bunu birazcık bekletin, içine çöktüğünde de eğer sizin çocuğunuzda böyle bir sorun yoksa bu kadar süzmeye gerek yok. Ama ben süzüyorum. Siz de süzmeden çocuğunuza doldurup içirebilirsiniz. Ve sonra dibinde bir tortu kalıyor. Yani daha doğrusu bademin parçacıkları kalıyor. Onları da ne mi yapıyorum? Ben evde ekmek pişiriyorum mesela. Ya da işte tuzlu kurabiye falan ya da tatlı fark etmiyor. Öyle ekmeğin içine koyuyorum. Sonra birazını küçük bir tabakta ayırıyorum. Yüzüme peeling yapıyorum ve maske yapıyorum. Böyle kalıyor. Pamuk gibi yapıyor. Muhteşem oluyor inanın. Bu arada tahta kaşık elimdeyken lütfen bir şey daha rica edeceğim. Özellikle zaten balda yapmıyorsunuzdur ama çok şeyde metal kullanmayalım. Tahta kullanalım. Çocuklar için bence çok faydalı. Gerçekten bunlara niye dikkat ediyoruz bu kadar? Yani ben niye bu kadar dikkat ediyorum? Çünkü bu zamanda zaten fazlasıyla dışarıdan çocuğuma zararlı olan her şeyi veriyorlar. Hani bizim çocukluğumuz çok sağlamdı. Yediğimiz içtiğimiz gıdaları hatırlarsanız bir pazardan gelirdi annem. O domatesin kokusu hala burnuma gelir. O salatalığın kokusu hala burnuma gelir. Ya da o yeşil biber mesela. Ama şimdi hiçbir şey de yok biliyorsunuz. O zaman ne yapacağız? Zaten dışarıdan gelen gıdalarla çok, çok sağlıklı olmayan çocuğumuza biz elimizden geldiğince mesela dikkat edeceğiz bu detaylara. Ben bildiklerimi size aktarmaya varım. Çünkü insan yaşadıkça deneyimliyor, gözlemledikçe deneyimliyor. Ve ben bana faydası olan her şeyi sizle burada paylaşıyorum. Siz de size faydası olan her şeyi gelin bizimle paylaşın. Birlikte bu site öyle bir kocaman site olsun ki sevgi olsun, sevgi konuşulsun. Yakında zaten daha derin konuları konuşacağız. Bence birlikte neleri yapmadığımızı fark edeceğiz ve bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Yapar göreceksiniz gerçekten. Bildiğiniz Kaymağı çıkacak üstünde. Şimdi ben bunu süzdüm. Daha sonra şöyle üstünde kaymak olacak bunun. Şöyle de oh! Yeşile doğaya tutayım. <laughs> Muhteşem oldu. Hamile anneler lütfen. Ya ne olursunuz, doktorlar bunu diyor, doktorlar şunu diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Beni taşa da tutsalar bunu söylüyorum. O ilaçlardan para kazanmak için artık ne yazık ki insanlar o kadar şeylerini, özündeki o insanlığı kaybetmiş ki dertleri, akılları, fikirleri para kazanmak. O yüzden de en kolayı ellerinin altında ne varsa onu sunuyorlar. Bence bir kez ve bir kez ve bir kez daha düşünerek yapalım attığımız her adımı, yaptığımız, ettiğimiz her şeyi bence. Değil mi Kayra'cığım?
Evet.
İçeceğim mi bakalım?
İçeceğim. Yarımını koyarsan sevinirim.
Al bakalım. Çocuklara ne dersin? Bir şey demek ister misin bebeğim?
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim çocuklar. Yani ben cips yiyorum da ama size cips yemeyin. Çünkü para kazanmak için annemin dediği gibi hep cips ve satıyorlar ve insanları zehirleyip öldürüyorlar. O yüzden hiç zararlı şey yemeyin, para da vermeyin.
Evet. Kayra'nın tek düşkün olduğu bir şey var çocuklar. Cips. Arada bazen ne yazık ki biz de zararlı da olduğunu bilsek de yiyoruz. Ama işte biz insanoğlunun en büyük hatası değil mi Kayra'cığım? Her şeyi biliriz ama bilmemize rağmen yine de nedense o zararlı şeyleri tüketiriz. Ama mümkün olduğunca en azından az tüketelim, olur mu? Ne diyoruz? Hayat seni çok seviyorum.
Hayat seni çok seviyorum.
Sevgiyle kalın.